Son yirmi yılda ülkemizin demokrasi ve kalkınma yürüyüşü öylesine hızlı oldu ki muhalefet bile bunun gerisinde kaldı. Biliyorsunuz, önceki gün altı parti güya aylarca çalışıp, uğraşıp, didinip hazırladıkları bir ortak politikalar metni yayınladı. Bu masanın bizim yaptıklarımızı, hedeflerimizi ve vizyonumuzu aşacak bir belge ortaya koyabilmesine de pek ihtimal vermiyoruz. Ama yine de ne yapmışlar? Bir bakalım dedik. Keşke bakmaz olaydık. Kendimiz adına değil ama bu partilere umut bağlayanlar adına gerçekten çok üzüldük. Bunlar bırakın yeni projeler için kafa yormayı, ülkede ne yapılıp edildiğine bile hiç bakmamışlar. Baksalar ortak politikalar diye açıkladıkları metindeki hususlardan çoğunun vaat ettiklerinin fazlasıyla zaten yapılmış veya yapılmakta olduğunu herhalde görürlerdi. Baksalar milletin umut kapısı haline gelen, dünyanın takdirini kazanmış şehir hastanelerini kapatmayı, bünyesindeki kütüphanesi, kongre merkezi, sergi salonu, camisi ve diğer birimleriyle milletin malı olan külliyenin kapısına kilit vurmayı, üç beş muhterise koltuk ayarlamak için yeni bakanlıklar icat etmeyi, yasamayı ve yargıyı güçlendirecek, yürütmeyi zayıflatacağız diye hepsini birbirine katıp karıştırmayı, velhasıl siyaset bilimi birinci sınıf öğrencilerine söyleseniz gülmekten katılacakları zırvaları vaat diye ortaya yazmazlardı. Türkiye'nin son yirmi yılda ortalama yüzde beş buçuk büyüdüğünden bile haberleri yok. Önümüzdeki beş yılda yıllık yüzde beş büyüme vaadinde bulunuyorlar. Sadece iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye istihdamın beş milyona yakın arttığından bir haberler. Önümüzdeki beş yılda beş milyon istihdam sözü veriyorlar. Her tarafı tel tel dökülen derme çatma bir programla milletin karşısına çıkıyorlar. Yazık. Demokrasilerde iktidar kadar muhalefet de önemlidir. Türkiye böylesine sakil bir muhalefeti hak etmiyor. Ülkeye de yazık, millete de yazık.